Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Ve tabii tarot kartlarımla destekleyeceğim bu açılımı. Temmuz ve Ağustos aylarına niyet aldım sevgili dostlarım. Sizler dileklerinize, niyetlerinize odaklanıp beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Şöyle güzel bir su açılımı yapalım. Kartlarımızı da açalım yanına ve yorumlayalım sevgili Başak Burcu dostlarım. Evet. Şöyle kartlarımı seçerek başlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili Başak Burcu dostlarım, bu ara özellikle sizin için e, geçmişte kalan konularla ilgili bazı tekrarlanmalar olabilir. Çok istediğiniz bir şey var mı? Mesela geçmişte yaşadınız, bitti ama o dönemi, o süreci tekrar yaşamak istiyorsunuz. İçinizde kalan bir şeyler oldu. Ee, bir şeylerin tekrarlanmasını istiyorsunuz. Tekrarlanmasını istediğiniz konular gerçekleşebilir arkadaşlar. Temmuz ve Ağustos dönemleri içerisinde. Unutamadığınız biri varsa gelebilir. Unutamadığınız işte bir dönem yaşadığınız ama işte çok güzeldi benim için dediğiniz bir süreç tekrarlanabilir. Ya da ya da bir işle ilgili daha önce çalıştığınız bir iş çok sizin için güzeldi. Örnek veriyorum, tekrar böyle bir fırsatım olsa işte bu defa değerlendirirdim diyorsunuz. İşte bununla alakalı da yepyeni bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ona benzer bir şey olabilir. Hemen hemen size onun verdiği güzel etkiyi verecek bir tekrarlanma olabilir arkadaşlar. Şimdi Başak Burçları olarak özellikle bu ara çok fazla şey düşündüğünüzü görüyorum ve düşünceleriniz sizin için artık böyle biraz içinden çıkılmaz bir hal almış gibi. Ee, yalnız o kadar karmaşık olmuş ki artık düşünceleriniz, birazcık böyle e, kendinizi çekmek, düşünmemek isteyeceksiniz. Yani daha fazla ben her şeyi düşünmek istemiyorum diyorsunuz. Ben çekiliyorum diyorsunuz. Artık birazcık da kendimi böyle bir dinlendireceğim diyorsunuz sevgili Başak Burcu dostlarım. Manevi olarak huzur bulmak istediğinizi görüyorum. Yani en çok aslında istediğiniz şey son zamanlarda bu. Bir rahat nefes almak. Ya çok yoğunsunuz ya da dediğim gibi zihninizin içerisi çok kalabalık. Şimdi Özellikle sevgili Başak Burcu dostlarım, hayatınızda eğer birisi varsa sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, sevdiğiniz insan olabilir. Bu kişi de sizi kaybetme korkusu oluşmaya başlamış ya da oluşacak. Bu korku sizde de olabilir ama şöyle söyleyeyim, karşı tarafta çok daha yoğun olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Bazı şeyler aranızda çok fazla konuşulmuyor. Bazı şeyler çok yavaş ilerliyor. Konuşacaksınız, daha çok, daha sık diyalogda bulunacaksınız ve e, bu daha fazla diyalogda bulunmanın e, size etkisi çok ama çok olumlu olacak sevgili Başak Burcu dostlarım. Aşk hayatınızda güleceksiniz. Özellikle e, arkadaşlar, yan yana olmak istediğiniz kişi her kim ise onun çok büyük bir çabası olacak. Yani onun bu kadar çabasının olması da sizin tekrar yan yana gelmeniz için çok büyük bir etki e, yapacak. Şöyle söyleyeyim, birilerine sırt çevirip size gelen birisi var. Yani rest çekiyor, birilerine sırt çeviriyor. Hayır diyor, ben onun yanında olmak istiyorum. Her ne kadar etrafındaki insanlar onu doldurmaya çalışsa da, negatif düşünmesini sağlamaya çalışsa da bu zamana kadar başarmışlarsa bile önemli değil arkadaşlar. Sevdiğiniz insan yanınıza geliyor. Birilerine hatta rest çekerek geliyor. Bu arada bir yüzleşme yapmak istediğiniz bir durum var, bir kişi var arkadaşlar. Ama yani yüz yüze bir konuşmak istiyorsunuz da, yalnız şunu söyleyeceğim. Karşınızdaki insan da yüzleşme yapılabilecek bir kişi mi acaba? Orayı da düşünmek lazım. Çünkü bazı insanların yüzü kızarmaz arkadaşlar. Ne söylerseniz söyleyin yüzü kızarmayabilir. O yüzden onunla yüzleşip yüzleşmemekte de birkaç kez düşüneceksiniz. Konuştuğunuzda bazı problemleri çözeceksiniz. En azından kendi kafanızdaki soru işaretleri gitmiş olacak. Bu arada özellikle kan bağınız olan ya da sizin çok sevdiğiniz, özlediğiniz bir insan, ailenizden bir kişi ya da yakınlarınızdan bir kişiyle ilgili bir problemin çözüleceğini gösteriyor. Çok düşünüyor olabilirsiniz onunla alakalı. Hani ne yapacak, nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, çok üzülüyorum, çok düşünüyorum dediğiniz bir kişi, ailenizden ya da yakın çevrenizden bir kişi çok güzel şeyler yapacak. Onunla ilgili siz de artık düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Onun hayatının düzelmesi sizin de gönlünüzü ferahlatmaya başlayacak. Bu arada bir işle ilgili yeni bir başlangıç yapabilirsiniz ya da çalışıyorsanız işinize böyle dört elle sarılmak isteyeceksiniz.
Çünkü bir şeyler daha iyileşmeye başlayacak. Hem şartlar iyileşecek, hem bulunduğunuz ortamda kendinizi ifade edeceksiniz, anlatabileceksiniz. Böylece iş konularında da arkadaşlar uzun zamandır, hatta şunu söyleyeyim, çözülemeyen durumlar var. Yani içinden çıkamadığınız durumlar var. Ama iş hayatınızda da huzur ve mutluluk gelecek adeta. Eğitim almak isteyebilirsiniz, bir sınava girmek isteyebilirsiniz. Eğitimle ilgili konularda da yine başarılı olacağınızı, başladığınız konuları tamamlayacağınızı gösteriyor. Şimdi sevgili Başak Burcu dostlarım, bir şeyden pişman olmuşsunuz. Biraz suçlu hissettiğiniz bir konu var da kendinize çok kızıyorsunuz özellikle. Yani bu konu şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi mesela ben asla yapmam dediğiniz bir şey olabilir. Yani asla yapmam dediğiniz bir şey yapmış olabilirsiniz. Bir pişmanlık var içinizde. Ama hani kendinizi sorguladığınız bu süreçte bitecek. Bir noktadan sonra geride kalacak. Çünkü şöyle diyorsunuz, artık bitti geçti ve geride kaldı her şey. Daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacaksınız, merak etmeyin. Bu arada sizi çok tutkuyla seven bir insan olabilir hayatınızda. Yani bu kişi evliyseniz eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, sizin sevdiğiniz biri olabilir, aklınızdaki kişi olabilir. Çok seven birisi görünüyor burada sizi. Yani aşırı bir duygu yoğunluğu görüyorum arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama e, bilmediğiniz kadar bile seviyor olabilir, öyle ifade edeyim. E, bu ara özellikle işte uzun zamandır düşündüğünüz ama bir türlü adım atmakta cesaret edemediğiniz bazı iş konularıyla ilgili adım atabilirsiniz. Özgüveninizi yüksek hissedeceksiniz. Bazı korkularınızın ve kaygılarınızın üzerine giderek onları yeneceksiniz sevgili Başak Burcu dostlarım. Bu size çok daha iyi hissettirecek diyebilirim. Bir kişi böyle biraz kıskanç bir kişiyi gördüm yalnız. Kırıcı konuşmalar yapan birini gördüm. Bile bile sizi kıran insanlara, kırmaya çalışan insanlara aldırış etmeyin. Bazı şeyleri bile bile yaptıklarının siz de farkındasınız. Kendinizi üzmeyin sevgili Başak Burcu dostlarım. Küçük küçük kıskançlıklar görünüyor. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.